سلام دوستان عزیز، شب بخیر، چطور هستید؟ حال شما خوب است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugünkü kelime çalışması dersimiz e, lam harfi. Harfin adı lam. Bakın müstakil olarak yazılışı. Evet, başta, ortada ve sonda yazılışı. Bunu da hemen gösterelim. Evet, burada görüyorsunuz lam başta, ortada ve sonda yazılışı. Arap harfli Fars alfabesinin yirmi yedinci harfidir. Lam harfi. Harfin adı lam. Kelimelerimiz leb, dudak, leb. Evet, burada Nizami'den bir beyit. Ee, belki bu beyitler biraz zor gibi gözükebilir ama e, bu bir mesele değil. E, güzel beyitler bunlar. Hatırınızda tutabilirsiniz. Leb ez nardane dilavizter, zeban ez teberzet şekerrizter. Leb ez nardane dilavizter, zeban ez teberzet şekerrizter. Dudağı nar tanesinden daha gönül asıcı, dili halis şekerden daha şeker dövücü. Nizami'den bir beyit idi. Leb dudak, ez nardane, nar tanesinden dilavizter. Dilaviz gönül asıcı, daha gönül asıcı. Zeban dil, ez taberzet, halis şeker bu, taberzet, ez halis şekerden şeker riister, daha şeker dövücü. Evet. Nizami'den bir beyit idi. Kelimemiz leb. Levazim, levazim, araç gereçler. Merdum derin ruzhay koronایی بیشتر لوازم خانگی را از فروشگاه‌های اینترنتی می‌خرند. مردم در این روزهای کرونایی بیشتر لوازم خانگی را از فروشگاه‌های اینترنتی می‌خرند. İnsanlar bu korona günlerinde ev gereçlerinin çoğunu internet mağazalarından alıyorlar. Merdum, insanlar. Derin ruzhayı koronayı, e, bu korona günlerinde bişteri levazimi hanegira, levazimi hanegi ev gereçleri. E, ev gereçlerinin bişterini yani çoğunu, ekseriyetini ez furuşgahayı interneti, furuşgah mağaza, internet mağazalarından ya da sanal mağazada diyebiliriz buna. E, furuşgahayı interneti yerine furuşgahayı mecazi ya da interneti, evet bunlar ikisi de olabilir. E, internet mağazalarından miheren satın alıyorlar. Levazimi hanegi, ev gereçleri, levazim araç gereçler. Levazim.
Livan, livan, bardak, e, hasreten su bardağı. Müşteri ez piş hidmet yek livan ab khast. Müşteri ez piş hidmet yek livan ab khast. Müşteri garsondan bir bardak su istedi. Müşteri, müşteri. Piş hidmet garson. Yek livan ab, bir bardak su. Yani su, su bardağıyla tabii. Bu buradan kastedilen su bardağı. Bir bardak su khast istedi. Livan. Livan. Lager. Lager. Zayıf. Şişmanın zıttı olan zayıf. Bakın burada transkripsiyon alfabesiyle G'nin üzerine bir nokta koyarak yazdık gayın harfini. E bunu tabii uygulamak her zaman mümkün olmayabiliyor ama burada böyle yaptık. Evet. Duhter be sebebi gorosnegi bisyar lager bud. Duhter be sebebi gorosnegi bisyar lager bud. Kız çocuğu açlık nedeniyle, açlık sebebiyle çok zayıf idi. Duhter kız çocuğu, gorosnegi açlık, bisyar çok, lager zayıf. Lager, lager. Lal, lal, dilsiz. Yine burada e, Enveri'den bir beyit var. Bu da yani beyitler zor gibi gözükse de akılda tutmak bakımından iyidir. Bunları okumakta, anlamını bilmekte, hatta mümkünse ezberlemekte fayda var. Becenbi kadri refi'eş medari encem pest. Be pişi re'yi musibeş zeban hüccet lal. Be cenbi kadri refi'eş medari encem pest. Be pişi re'yi musibeş zeban hüccet lal. Onun yüksek itibarının yanında yıldızların medarı alçak, onun isabetli reyinin yanında delilin dili söylemeye muktedir değil, yani dilsizdir. Evet. Becenbi yanında kadri e, yani kadri yani kadir, kıymet anlamındaki itibar, burada itibar anlamını veriyor. Refi, refi yüksek. Burada şimdi onun, onun yüksek kadrinin yani itibarının yanında medarı encem, encem yıldızlar. Medar da yani medar-ı iftiharı diye hani biz de kullanıyoruz. Fakat burada medar yani yörünge anlamına da geliyor. Fakat bu yıldızların medarı yani yıldızların yörüngesi, o döndükleri o çizgi çok yükseklerde olduğu için o yörünge ne kadar uzak bize. Pest, alçak yani düşük. Ve pişi ra'yı musibeş, onun musib isabetli. Onun musa, e, isabetli görüşünün yanında, be pişi o da yanında demek, ra'yda görüş. Onun mu, e, isabetli görüşünün yanında zeban-ı hüccet, hüccetin dili yani delilin dili lal, yani söylemeye muktedir değildir. Enveri'den bir beyit. Kelimemiz lal.
Lale, lale, çiçek, bir e, gül, çiçek ismi. Dilem mihahet beraye maderem lale hediye konem. Dilem mihahet beraye maderem lale hediye konem. Dilem mihahet gönlüm istiyor. Canım istiyor. İstiyorum ki gönlüm yani anneme beraye maderem anneme lale hediye etmek istiyor. Lale hediye konem. Lale hediye edeyim. Gönlüm anneme lale hediye etmek istiyor. Lale. Türkçe'de de var. Libas. Libas. Elbise. Libasهای سفیدش را با خود برد. Libasهای سفیدش را با خود برد. Beyaz elbiselerini beraberinde götürdü. Libas, libasha çoğulu, sefid beyaz, bahod kendisiyle beraberinde yanında, burd götürdü. Libas elbise, libas. Lebeniyat, lebeniyat. Leben kökünden Arapça bir kelime, süt ürünleri. Ma'mulen madde-i evveliye tevlid enva-i lebeniyat şiri gav est. Ma'mulen madde-i evveliye tevlid enva-i lebeniyat şiri gav est. Ma'mulen e, genellikle, önce okuyayım, genellikle süt ürünleri çeşitlerinin üretiminin ham maddesi. Genellikle süt ürünleri çeşitlerinin üretiminin ham maddesi inek sütüdür. Ma'mulen genellikle madde, madde, madde-i evveliye ilk madde yani ham madde, tevlid üretim, enva çeşitler, lebeniyatta süt ürünleri, şiir süt, gav inek, sığır, es, dirdir. Evet. E, altta zaten Türkçesini burada görebiliyorsunuz. Ben sadece kelimeyi okuyayım. Lebeniyat, lebeniyat. Limu, limu, limon. آقا ببخشید یک کیلو لیمو چند است؟ آقا ببخشید یک کیلو لیمو چند است؟ Beyefendi affedersiniz. Bir kilo limon kaça? Evet, ağa beyefendi. Bebakhşid e, affedersiniz. Yek bir, kilo kilo, limo limon, çend kaç, est dirdir. Soru işareti de böyle sonda yer alıyor. E, beyefendi affedersiniz. Ağa bibakhşid yek kilo limo. Bir kilo limon çend est? Kaça? Limu. Limu. Evet arkadaşlar, böylece lam harfi kelime çalışmamızı burada tamamlamış bulunduk. Bir sonraki kelime çalışması dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Huda nigehdar ve ümmidi didar.